Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra, tanımayanlar için. Bugün sizinle beraber kolay salatalık turşusu tarifi vereceğim. Bunun kolay dememdeki sebeplerden birisini biraz sonra açıklayacağım. Suyuyla alakalı farklı bir yöntemimiz var. Ondan dolayı çok çabuk, kolay bir şekilde eşkiyor ve hemen hani yemeğe hazır oluyor 2 gün içerisinde. Hatta bir gün bile diyebilirim. Şimdi ben önce size malzemeleri söyleyeyim. 2 kilo kadar salatalığımız var. 2 yemek kaşığı tuzumuz, 1 yemek kaşığı şekerimiz, 1 tatlı kaşığı limon tuzumuz var. 2 diş de sarımsağımız var. Benim sarımsaklarım büyük olduğu için 2 diş kullandım ve çok sarımsaklı olmasını istemiyorum. O yüzden bu kadar az kullandım. Bir çay bardağı da elma sirkemiz var. Ben 3 litrelik bir kavanoz kullanacağım bunun için. Bu şekilde. Şimdi başlayalım artık yapmaya. Şöyle 3'e bölerek kullanacağım ben. Önce hepsini buna koyacağım. Daha sonrasında kabımıza alacağım.
Anne. Burası kaldı. Evet, artık tüm malzemeyi salatalıklarımızı içerisine koydum. 2 diş sarımsağı da ara ara doğrayarak koydum içerisine. Şimdi önce limon tuzumuzu ekliyorum. Bu şekilde bir tatlı kaşığı. Bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bunu ilave ediyoruz. Böyle. Şimdi 2 yemek kaşığı tuzumuz var. Ben ölçülü koydum zaten. O yüzden bunu da direkt ekliyorum. Şöyle. Bu şekilde tuzumu da artık ekledim. Üzerine bir çay bardağı sirkem var. Bunu da ilave ediyorum. Böyle. Ve artık asıl püf noktasına geldi. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar, bu turşunun özelliği sıcak kaynar suyla yapılması. Yani sıcak suyla yapıyoruz diye ben ilk başta denediğim zaman böyle salatalıkların yumuşayacağını ve hiç güzel bir turşu olmayacağını düşünmüştüm. Hatta bayağı eleştirerek yaptım, bu olmaz falan diye. Ama yedikten sonra göreceksiniz böyle kütür kütür gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde şimdi kaynadı suyum. Direkt ocaktan aldım ve ekliyorum. Siz de görüyorsunuzdur, buhar çıkıyor. Yeni kapattım altını, direkt aldım. Bu şekilde dolduruyorum. Tamamı dolana kadar böyle dolduracağım. Şöyle.
Ama bu turşuyu mutlaka deneyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Harika bir tarif. Şimdi tamamını doldurdum. Bu şekilde hemen ağzını kapatıyorum. Sıkı bir şekilde ağzını kapattım. Şöyle tuzların tamamen biraz sıcak. Erimesi şey olması için şöyle karıştıracağım ama şu an hep akıyor gibi, elimde yandı. Bu şekilde böyle şöyle bu şekilde turşumuz hazır arkadaşlar. 2 gün sonra zaten turşumuz olmuş olacak. Rahatlıkla yiyebilirsiniz. Hatta yarın bile rengi dönmüş bir şekilde göreceksinizdir siz de yaptığınız zaman. Yapacak olanlara afiyet olsun şimdiden. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bu videoda yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba arkadaşlar, tekrardan ben geldim. 2 gün geçti turşumuzu kuralı. Yani bu şekilde eşkidi. Ben de size hemen göstermek istedim nasıl olduğunu. Sizle beraber açmak için hiç açmadım. Şu an ben de yeni açacağım. Hemen açalım beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle bir çatal yardımıyla çıkaracağım. Şu şekilde. Ya çok güzel kokuyor. Şu an çok güzel eşkimiş bence turşumuz. Böyle bu şekilde. Bir tane daha çıkaralım hatta. Şunu çıkarayım. Evet. İçi, şöyle suyunu size göstermek istiyorum. Çok güzel, çok şeffaf bir suyu var. Turşumuzu şöyle elimle göstereceğim size. Şöyle bastıracağım. Ya görüyor musunuz? Yani ay, çok güzel olmuş. Gerçekten o kadar güzel. Hazır turşu gibi şu an kokusu falan öyle. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. İçerisine şekeri koymamızın nedenini ben bu arada söylemeyi unutmuşum. Onu da söyleyeceğim. Bu turşularda böyle sası bir tat oluyor ya, hani sebzelerin tadı. O tadı alsın diye şeker koyuyoruz. Eğer siz şeker koymadan yapıyorsanız mutlaka şekerli haliyle deneyin. Gerçekten çok daha güzel. O farkı anlayacaksınız koyduktan sonra. Hani kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi yemek istiyorum bir tane. Siz de bu arada hatırtısını duyun istiyorum.
Bu şekilde umarım sesim gelmiştir, hani hıtırtısı. Gerçekten çok güzel olmuş. Harika. Ya bayıldım ben bu turşuya. Bayılarak da yiyorum ve yapıyorum zaten. Bence siz de bu turşuyu mutlaka evinizde denemelisiniz. Çok güzel oluyor gerçekten. Çok ya hepsi öyle bakın. Yani turşuyu görüyorsunuzdur umarım. Hiçbir şekilde böyle yumuşama vesaire hiçbir şey olmadı ya, içi de hani semsert bir şekilde duruyor. Bence salatalık turşusunun en önemli özelliği hani böyle sert olması. Sizler de evinizde mutlaka deneyin bu tarifi. Çok güzel oluyor gerçekten. Ben şimdi videoyu kapattıktan sonra yemeğe devam edeceğim. Sizler de bence yapın hemen. Sizler de evinizde hemen 2 gün içerisinde yemeye başlayın diyorum. Yazın hani bu yazlık bir turşu. Ben bunu hemen dolaba kaldıracağım şimdi. Çünkü artık eşkimiş, dışarıda durmasına gerek yok. Havalar da sıcak olduğu için daha fazla eşkimesini istemiyorum. O yüzden dolaba kaldıracağım. Dolapta muhafaza edeceğim bundan sonrasını. İhtiyacım oldukça da çıkarıp hani kullanacağım. Bu şekilde. Zaten birkaç güne kadar biter. Biz çok fazla turşu yiyoruz. Bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Sizin de farklı fikirleriniz varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca bu arada farklı video fikirleriniz de varsa bana yazabilirsiniz. İşte şunu çekin, bunu da çekin falan gibisinden. Onlarla alakalı da videolar çekeceğiz yine. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.